Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, tüm dünyayı etkisi altına alan salgın sürecine rağmen karayolu şantiyelerinde çalışmaların hiç durmadığını söyledi.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak halkımızın yaşam kalitesini yükselten, güvenli, erişilebilir, ekonomik, konforlu, hızlı, çevreye duyarlı, kesintisiz, dengeli ve sürdürülebilir ulaştırma vizyonumuza ulaşma gayretimizde yol emekçilerinin alın teri ve desteklerini her zaman hissettik. Değerli arkadaşlar, son 2 yıldır tüm dünya ile birlikte ülkemizi etkisini altına alan pandemi sürecine rağmen aldığımız tüm sağlık ve güvenlik tedbirleriyle yolumuza devam ettik. Böylece ülke sathındaki karayolu şantiyelerimizde çalışmalarımız hiç durmadı. Pandemi sürecine rağmen ülkemizin imar ve üretimi için canla başla çalıştık. Salgına rağmen üretim ve ihracatta rekorlar kırdık.
Yol İş Sendikası'nı ziyaretinde konuşan Bakan Karaismailoğlu, yolları akarsulara benzettiğini söyledi. Yapılan çalışmalarda yol işçilerinin alın terini ve emeklerini unutmadık, unutmayacağız dedi.
Bizler yollarımızı akarsuya benzetiyoruz. Yaptığımız yollar sayesinde üretim, istihdam, ticaret, ekonomi ve hatta eğitimde ve kültürde çok ciddi iyileşmeler görüyoruz. Bizler yolu medeniyetin göstergesi, iletişim ve kültürün aracı olarak görüyoruz. Bizler insanların en hayırlısını, insanlara hizmet eden olduğuna çok yakinen biliyoruz. Son 19 yıldır yaptığımız dünya ölçeğindeki büyük işlerimizin hepsinde işçi kardeşlerimizin de alın teri olduğunu hiçbir zaman unutmadık, unutmayacağız. Bu nedenle sizleri ülkemizin imarındaki emeklerinizden dolayı yürekten kutluyorum.